Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renkli kelebek kurabiye yapacağız. Böyle güzel, lezzetli tarifler, pratik bilgiler için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hamurum için yoğurma kabıma oda sıcaklığında bir paket margarini koydum. Bir adet yumurta kırıyorum. Bir buçuk su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bu malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Şimdi kabartma tozumu koyuyorum. dört bardak kadar unumu azar azar ekliyorum. Hamurum hazır. Unumun yarım bardak kadarını ayırdım. Hamurumu ikiye bölüyorum. Kalan yarım bardak unu da ekleyip tekrar yoğuracağım. Bu parça beyaz hamurumuz olacak. Diğer parçaya da bir buçuk yemek kaşığı kakao ekleyip onu da yoğuracağım. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı. Şimdi kakaolu parçayı hazırlayacağım. Bir kaşığını koydum, yoğuracağım. Sonra yarım kaşığını da ekleyip yoğuracağım hamurumu. Kakaolu bir hamur olacak. Eğer hamurumuzun sertliği beyazlığıyla aynı değilse ona da birazcık iki yemek kaşığı kadar un ekleyip yoğurabilirsiniz.
Hamurlarım hazır. Şimdi iş, açma işlemine geçebiliriz. Bunun için bir parça yağlı kağıt kestim. Onun üzerine biraz unlayıp onun üstünde açacağım. Tezgahtan alması zor olacağı, parçalanacağı için yağlı kağıtta açacağım hamurumu. Hamurumu uzun dikdörtgen şeklinde açtım. bir iki milim kadar kalınlığında. Şimdi kakaolu parçayı da açacağım aynı şekilde. Kakaolu hamurumu da beyaz olan aynı boyutta açıyorum. Şimdi üst üste koyacağım hamurlarımı. Hamurlarımın kenarlarını düzeltiyorum. Çıkıntı yapan fazlalıklarını kesip düzeltiyorum. Sonra onları da şekil verip kurabiye gibi olarak pişirebiliriz. Hamurumun uçlarını yağlı kağıdın yardımıyla da katlayıp rulo şeklinde saracağım şimdi. Hamurunuzu iki parça şeklinde de açarak yapabilirsiniz. Rulomuz biraz daha ince olursa kurabiyelerimiz daha küçük olacaktır. Benim rulom kalın olduğu için kurabiyelerim, kelebeklerim birazcık büyük oldu.
Hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Yağlı kağıdın üzerinde bir tepsiye koyup yağlı kağıdı kenarlarından üzerini örtüp buzdolabında yarım saat kadar bekletiyorum. Bu şekilde dilimlememiz daha kolay olacaktır. Hamurumu beklettim. Şimdi hamurumdan birer santim kalınlığında dilimler çıkaracağım. İsterseniz bu şekilde de pişirebilirsiniz. Çok değişik güzel bir şekil oldu. İki parçayı birbirine düz kenarlarından birleştiriyorum. Yuvarlak kısımlarından gördüğünüz gibi ortaya doğru bastırıp biraz üstlerinden açtım mı kelebek şeklini vermiş oluyoruz. Hazırladığım ruloları bu şekilde kesip dilimleyerek kelebek şekli verip tepsime diziyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz çok güzel, sevimli birer kelebek oldu. Kurabiyelerimi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Çok kızartmıyorum. Beyaz kalacak şekilde. Fırına göre bu değişiklik gösterebilir. Kurabiyelerimin tarifini deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.